Allah Resulü aleyhissalatu vesselam dedi ki herkes cennete rahmetten dolayı girer. Bak, rahmet illetinden dolayı Allah'ın rahmeti olmazsa ben dahi dedi cennete gitmem. Allah'ın rahmetinden dolayıdır. Adam sana hemen bir kırmızı kart gösterebilir. Bima kuntum ta'melun. Udhulul cenne bima kuntum ta'melun. Siz cennete amelinizden dolayı girin. Hocam bu hadis bu ayete ters. Bunu bir gün Rampalı Çarşı Konya'da prof geçinen bir tane cahil adam, maalcı modernist birisi, ismini söylemeye ihtiyacı yok. Aynısını söyledi. Sen dedi gelenekçilerden geliyorsun. Gelenekçi. Hah. E, gelenekçi doğruysa ne diyeceksin? Şu hadis dedi ayete ters. Dur dedim. Sen diyorsun ki bu hadis rahmetten dolayı cennete girmek Kur'an'a ters bu ayette gösteriyor. Udhulul cenne bima kuntum ta'melun. Evet dedi. Dur dedim. Elletler değişir. Elleti karibe var, elleti baide var. Sebebi karip var, sebebi baid var. Sen havaalanına giderken İstanbul'a önce havaşa binersin, sonra havaalanından gideceksin, öyle değil. Bak bir havaşa bineceksin, sonra havaalanına, sonra ondan İstanbul'a gideceksin. Sebebi karip, sebebi baid. Amel işleyeceksin, rahmet havaalanından seni alırlar. Baktı ki sen amelden dolayı, amel seni rahmete doğru götürür ha. Bundan dolayı rahmet havaalanından cennet havaalanına gönderebilirler. Amel işlemesen rahmetullah'a müstahak değilsin. Çünkü yok ki. Seni niye rahmet havaalanına götürsünler ki? Söyleyeceğim. Şimdi Kur'an'da da var dedi. Kaç kere geçer? Ona yakın. Nebe suresini okudun mu hocam dedim. Evet. Cennet ve cehennemden konuşurken ne diyor? Nebe suresi. Cennet şöyle diyor. Ataen hisaben. Ataen ne demek? Hediye hediye. Şu cennet benden size hediye. Ataeni anladın? Cehennemde ne diyor? Ataen demiyor ki. Cezaen vifaken, sen yaptın, sen göreceksin, sen yaptın, suç senindir. Ve mallahu bizallamin lil abid. Başka bir ayette bi fadlillah ve bi rahmetihi dedi. Ayettir ha.
Şimdi Allah Resulü bir yeri okudu. Nebe suresini okudu. Ataen hisaben cennet hediyedir. Cehennem ise senin yaptıkların. Cezaen vifaken sana fazla zulmedilmez. Öyle değil sen yaptın. Bima kesebet eydikum. Allah Resulü de bu hadisi söylesin. Ataen rahmetullah'tan dolayı gidiyor. Kur'an'a ters mi? Şimdi bak sen Kur'an'ı bilmiyorsun. İki, akli delillere gir. İnsanoğlu kıyamet arasatında bir gün kalır. Me'aric suresi diyor bir gün elli bin senedir. Kaç gün? Bize nispeten elli bin sene. Allah katında bir gün. Şimdi sen yüz sene kalsan dünyada kaç dakika olur? Üç dakika dediler. Üç dakika. Genelde üç dakika. Şimdi gelin üç dakikamızı da değerlendirelim, dersi kapatalım. Sen yirmi dört saatin sekiz saat, üçten biri zaten yatıyor. Bir dakika gitti mi? Gitti. Elde ne kaldı sermaye? İki dakika kaldı. E bir dakika yiyor. Oynuyorsun, zıplıyorsun, meşgul oluyorsun, geziyorsun ya. Aha bir dakika kaldı. Bir sekiz saatin ele değil. Sen o bir dakikanın yüzündeki zaten kimse öyle ibadet etmez de sonu bulunmayan bir cennet mala aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşer. Böyle muazzam vasfı ifade edilmez muhayyer kalan akıllar bir dakikanın neticesi midir? Karşılık tuttu mu? Siz aklen de yalancısınız, naklen de yalancısınız. İnşallah anlaşılmıştır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.